Eski günlerini arayan Philippe Coutinho soluğu eski takım arkadaşı Steven Gerrard'ın yanında aldı. Barcelona'dan sezon sonuna kadar Aston Villa'ya kiralanan Brezilyalı orta saha yeniden form tutma amacında. Peki Coutinho futbola nasıl başladı ve nasıl bir çocukluk geçirdi? Philippe Coutinho Correia on iki Haziran bin dokuz yüz doksan ikide Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde dünyaya geldi. Annesinin adı Dona Esmeralda, babasının adı ise Zé Carlos Coutinho. Yoksul bir ailenin yanında büyüyen Coutinho utangaç bir tipti. Aynı zamanda kırılgandı da. İstemediği bir şeyin kendisine zorla yaptırılmak istendiğinde bütün gün ağladığı biliniyor. Futbol yolculuğu oturduğu gecekondu mahallesinde başladı. Evleri ikonik Maracana stadına çok yakındı. Kim bilir bu durum belki de geleceğe dair bir mesajdı. Coutinho çocukken oyuna pek katılmazdı ve abilerinin beton zeminde arkadaşlarıyla oynadıkları maçları izlerdi. Yeteneklerinin farkında değildi belki de. altı yaşına geldiğinde Coutinho artık oyunun bir parçası olmaya karar verdi. Üzerindeki çekingenliği henüz tam olarak atamamıştı fakat artık oynuyordu. Babası onu yerel bir takıma yazdırdı. Oradaysa Vasco kulübü onu keşfetti. O günleri ağlıyordum, utangaç olduğum için oynamak istemiyordum diyerek anlatıyor Coutinho. Brezilyalı genç yetenek oynadıkça bir süre sonra o kırılganlığını üzerinden attığını şu sözlerle anlatıyor. Kısa bir süre sonra kendimi daha iyi hissediyordum. Her şey normaldi. Artık utangaç değildim, bundan zevk alıyordum. Coutinho futbolcu olacağına dair inancının pekişmesini şu sözlerle anlatıyor. Gerçekten çok yetenekli oyuncular arasından seçildim. Bu yüzden başarabileceğime inandım. Daha sonra oyunu daha ciddiye aldım. on altı yaşındayken ilk büyük atılımı geldi ve Inter, lakabı küçük büyücü olan Coutinho'yu yedi nokta yedi milyon dolar ödeyerek transfer etti. Coutinho'nun utangaçlığı özel hayatına da yansımıştı. Daha sonra evleneceği Aine ile de ilişkiye başladığı dönemi şöyle anlatıyor. Bir partide tanıştık. Bana erkek arkadaşı olup olamayacağımı sordu. Çok utangaçtım ama bunu kabul ettim. Inter'de iki sene oynadıktan sonra bir sezon Espanyol'a kiralanan Brezilyalı orta saha, iki bin on üçte ise Liverpool'a transfer oldu. Anfield Road'da benim fotoğrafımın olduğu bir pankart açtıklarını gördüğümde tüylerim diken diken oldu. Bunu gerçekten beklemiyordum. En yakın arkadaşlarından ikisi Firmino ve Neymar. Neymar'ın yeteneğine olan hayranlığını her zaman dile getiriyor. Alkol kullanmayan Coutinho, Hristiyan dinine mensup. Bu durumu şöyle anlatıyor. Alkol kullanmıyorum. Mutluluğun farklı yollardan peşinden koşuyorum. Tanrı'yı içimizde hissetmenin ne kadar harika bir duygu olduğunu konuşalım mı? beş sezon Liverpool'da oynadıktan sonra iki bin on sekizde Barcelona'ya transfer olan Coutinho, Katalan devinde istediği gibi bir form grafiği yakalayamadı ve ilk on bire girmekte zorlandı. Bir sezon kiralık olarak oynadığı Bayern Münih'te de işler iyiye gitmedi. yedi Ocak'ta ise eski takım arkadaşı olan Steven Gerrard'ın yönettiği Aston Villa'ya kiralandı. Şimdi Villa Park'ta onu bekleyen bir yarım sezon var. Küçük büyücü bakalım kendisini futbol dünyasına yeniden hatırlatabilecek mi?
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. I was destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work like I got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want I see, matter of fact. Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it. So bitch, I better love me. Look what I'm becoming. In my mind I'm running all around circles. Better thoughts are coming. And my mind is like a reflex. It knows just what I need next. If I could just believe, then I know I could turn all of my thoughts into a real threat. Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best.
Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
And deep within my mind, you know I'll always manifest it.